Bu çok iyi çekiyormuş.
Altı. Heh, evet. Al, bende altı stek var.
Bak. Ne?
Altı stek var. Dur artık.
Bu ne? La.
Şablo onu bana ver.
Sen bana vermemiş miydin?
Çıktı dedim. Nablos şablonu. Bunlar çok nadir. Burayı hatırladın mı?
Evet, orayı kısım. Ha, bu geliyorlar.
Aa, düştüm.
Aa, yardım edin abi. Aa. Neden burayı kastın? Aa, geliyor.
İmdat!
Geliyor. Meme. Öl. Bana ne öleceksin? Ee, ee. Gel buraya. Ee.
Ben bunu kullanmayı bilmiyorum galiba.
Oh my god.
O zaman. Oğlum! Aa, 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 kinetik enerji.
Ne oldu orada?
Çarpıldım.
Dırr diye ses geldi.
Çünkü çarpıldım. Kafam acıyor.
Ne bu?
Kafam kırılacak. Bak zırhım, zırhlarım kırıldı, gördün mü?
Kore meyvesi. Kore meyvesi ne ya?
Ko- Kore. O, Kor, o Kore mi?
<laughs> Kore değil. Kore.
Benim de özel gücüm var.
Hı.
Aa, ben gidiyorum.
Ay yeni kadar. Ben, ben yokum burada. Aa, eğildiğim zaman didik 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 oldu bebeğim. Aa, sen beni sen beni hiç göremezsin. Ama şimdi görebilirsin. Ana yardım et. Ya, şuraya geçeceğim. Burada da şey yapılmıyor. Hemen yine aynısını yap. Yap. Aynı, aynısını. Yardım edin. E? Ne diyorsun? O ne lan? Hayır, atma onu. Ohoho.
Merhabalar.
Ben yokum burada.
Bak bir bana. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ohoho çaplo.
Ne yapıyorsun?
Ohoho çaplo. Aa aa aa.
Şıkıp şıkıp.
Bye
Öl öl öl. Geliyor yine üç tane aynı. Ah ah ah. Sek. Siz beni mi öldüreceksiniz? Oh, oh, oh. Ah ah ah. Yardım edin.
bye. Bye.
<laughs> Aga be. Düş hadi düş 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 düş. Düş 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 düş. Bak düştü. Eh eh eh. Tamam.
Benden korkun. Ben ışınlanabilirim.
Işınlandı bir yere. Ah.
Ama ölüyordum.
Ah ah. Yakası biz burada.
Benden kork.
Zenginin evi.
O zengini hiç sevmem.
E ben de zenginim.
Hayır. O zengini. Önder olan zengin.
Bir git Allah'ım ya.
Sen fakir olmalısın.
Hayır.
Fakir Mustafa.
Hayır. Benim ismim.
İsmini mi nereden biliyorum? Üstünde yazıyor.
Hayır. Ay ya. Ama senin üstünde de Önder yazmıyor.
Sus. Ben herkesin ismini bilirim. Önder beni öldürme.
Ah, üstümüzde yazdı çünkü.
Önder beni